İçimde bir şeyler geziyor.
Yasin sus la.
Yine de
İçinde bir şey mi geziyor?
Oğlum şunu muteleyin.
kim bilir kaç kez daha
Ya şunu muteleyin abi, baskın oynayamıyoruz.
Seninle olmak var ya.
Ya vallahi kafayı yiyeceğim.
Yeniden doğmak var ya.
Emre onda.
Kaç tane adam var orada beni vuruyor.
Ya biz niye bu adamların şeyine girdik ki? Adamlar baskın atıyor rahat rahat.
Kim dedi size buraya gelin diye?
Sabote etmeye geldik oğlum.
Uzun ince bir yoldayım.
Ağzına sıçtınız
Allah Allah. Oğlum basın gidin lan. Ne çok türkücü varmış klanda ha.
Gidiyor.
Bak adam tutturamıyorum. Dengemi bozdunuz ha.
25 abi.
Kalkacağım baba.
Bilmiyorum ne hal.
Ayağına sen at abi.
Gidiyorum.
Abi atın kafanıza göre smoke ya.
Gece.
Oyun bitsin hepsini banlayacağım abi.
At abi.
Ersin bahçede kekolar.
Dünyaya geldiğim anda.
Söyle, söyle. Yasin Zeki Müren'den bir parça söyle.
Ferdi Tayfur'dan zaman.
Zeki Müren ben şimdi ya.
Nikah masasına otur bu işler.
Neresine oturdun? Dik yerine mi?
Katlanmak zorunda gözyaşlarıma. Aldığım nefesi
Sniper ayağına 15.
Kaderimi yazsan da bu son mektupta.
Oğlum bak bir beddua ederim var ya tepe taklak dönersiniz. Basın gidin lan buradan.
Teselli etmek neyi değiştirir ki?
Oğlum inşallah baskında 18. katta internetini kopar eder.
Ulan bitmedi.
Sabun Legene gör başıma. Legene sabun koydum.
30 abi. Sniper ayağına.
Legene gör başıma. Legene.
Oğlum bas git lan.
Sis atın.
Ya muhabbetlere yarın.
Biri sis atsın.
Attım attım.
Muha muha.
Ya Yasin var ya zaten sisimiz yok. Bak burada ezik ezik levellerle oyun geçeceğiz diye uğraşıyoruz.
Al işte iki tane
Bas git lan.
Ben sana Ceylan Hatice.
Oba.
Düğünlere de çıkıyoruz oğlum.
Tam da sisi olan atsın. Birine bir tane tam verelim.
Oğlum
Bunların var ya bir tek Uğur'u eksik ha.
User was moved out of your channel. User was moved out of your
Abi halay çektim.
At, at, ha.
channel.
Gene gelirsin bak.
Nereye gidiyor be? Kerhaneciye.
Bak geldi.
Sessizlik oldu ya.
Hala fark edemediler. Başka odadaki.
Cem uyandı.
Attınız mı onları?
He.
<laughs> Konuşuyorlardı şimdi kendi kendilerine.
Şimdi şarkı söylüyorlardır onlar.
Yolun sonuna geldik. Varsa bulun.
Allah ulan götümüzü yırtıyoruz burada.
Kontrol noktasına ulaşıldı. Tüm malzemeler yenilendi.
Aslında var Türk'ün falan yanına açacağım bunları.
Ben yapıyorum abi. Adamlar geçen yaptım o öbür TS'deyken koptular anasını satayım. Bu tam şarkı söylerken bir çaktım bunu başka odaya. Bir skill klanlar.
Oğlum.
Bak geldi.
Kendi kendime şarkı söylüyor aşağıda.
Tamam normal olan o zaten.
Noob.
Adam kalmamış ya. Kim oldu bu kadar?
Ömer hala orada. Ömer'i atayım mı var Türk'ün oraya veya Rusların oraya? Dur.
Ömer çığırıyordur kendi başına.
Atılmıyor, atılmıyor abi, atamazsın.
Alıyorum, sen çıkar buradan. Burayı alıyorum, tamam mı? Bekleyelim.
Ben aldım zaten komple bunları.
User was moved to your channel.
Ne oldu lan? Kim
Bahçedeler lan. Alayı bahçede.
İlker bu arada ben hala odalarda gezemiyorum ha.
Alayı bahçede.
Kanka odalarda zaten bir insanın başına bak ne geliyorsa ya meraktan ya öbüründen gelirmiş.
alayı. Cem dikkat et, alayı orada
Ne yapacaksın ki?
Cem bomba at oraya.
Ben de gezemiyorum.
Sisin olduğu yere bomba at Cem.
Dur vereyim sana
Ya nereye atayım?
Ne kadar bomban varsa at oraya.
yetki kanka. Ben sana yetki veriyorum, otomatik mi gidiyor?
At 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 at.
Başka TS'den mi giriyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Cem girme oraya. Geride bekle.
Yo.
Çıkacaklar mecbur.
Allah Allah. Dur şimdi hallederiz.
Cem öleceksin oraya, çıkma. Allah Allah'ım ne kadar çok sis attılar oraya ya.
Bakalım ne verecek. Yasin oğlum hepinizi videoya aldım lan. YouTube'a yükleyip reklam yapacağım sizi.
Beni mi? At oğlum at.
Leş. Leş seslerinizle seni, Ömer'i, Cem'i.
Ay ay.
Ömer çok
Alo alo alo.
Omo omo omo.
Alo alo alo.
Onu öldüremedim ya lan.
Alo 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 alo. Gram.
Alo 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 alo. Ben Gram ben alo.
Çok iyi oldu. Gittik buraya gel gel.
Çok iyi.
Gece gece iyiden çıkarma.
Yeni yıl yeleğinin MD9'un süresi bitmiş. Bakalım ne verdi.
Alo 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 alo. Yasın amına koyayım seni.